Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Farklı bir renk kullandım bu sefer. Turuncu kullandım kızlar. Dedim değişiklik olsun. Hep pembe lila tarzı kullanıyordum. Bu sefer turuncuyla beyazı kullandım. Güzel bir iğne oyasını, kolay bir iğne oyasını elimden geldiğince sizler için tığ oyasına döndürmeye çalıştım. Ben bir tane motif yaptım. Şöyle ikincisini sizlerle birlikte yapıp modelimizi tamamlayacağız kızlar. İnşallah beğenirsiniz. Güzel bir model oldu. Dediğim gibi kolay bir sizleri yor model ama gösterişli olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz ve bu güzel tığ oyası modelini yazmalarınızda değerlendirmek istersiniz hanımlar. Hemen şöyle sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. Ve önce oyamızın yeşil kısmıyla başlıyoruz. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz ve ilk tığ battıdan girdik. Sık iğne ile kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki tığ battısından girdik. Sık iğne ile kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum ve 9 zincirle yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyorum. Yine bir sonraki tığ battısından girip sık iğne ile ikisini bir kapattık. Tekrar 1, 2, 3, özür dilerim. 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısından girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir. Bir sonraki tığ battısından girip sık iğne ile kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. 9 zincirle yapmış olduğum yuvadan girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamızın düzünü döndürüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 12 tane zincir çekiyorum. Sonraki tığ battısından girip kapatıyorum. Şimdi modelimizi yapacağımız modelimizde de aynı çimeni fıstığı, özür dilerim. Aynı maydanozu kullanıyoruz. Ara mesafe ara çimeninde de aynı maydanozu kullanıp oyamızı tamamlıyoruz kızlar. Ben burada yeşilimi koparıyorum. Çünkü dediğim gibi hani aynı işlemi yaparak devam edip gidiyoruz. İstediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz kızlar. Tercih size kalmış.
Ben çok az bırakacağım. Model amaçlı çıkardığım için şöyle göstermek istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 tanesini ara mesafesi bırakacağım. 5.'ye modelimi kuracağım. 6. da yanında bir tane daha çimen olmuş olacak bana. Siz bu modele 7-8 tane de ara mesafesi bırakabilirsiniz kızlar. Hemen turuncumu alıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle en son yaptığımız 12 zincirle yaptığımız uzun yuvadan giriyoruz. Girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektik. Tığımıza ipimizi bir kere alıp aynı yuvanın içerisine giriyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim. 2, 2 olarak çıktım. Minik bir yuva hazırladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Yapmış olduğum minik ikili trabzanla yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Bu bir oldu. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Bir önceki yapmış olduğum ikili trabzanın içerisinden girdim. 2, 2 olarak çıktım. Tekrar bir üstte daha ikili trabzanla minik yuva yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Yine bir önceki yapmış olduğum ikili trabzandan giriyorum. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yaptığım ikili trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın üçüncüyü yaptık. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Bir önceki yaptığım ikili trabzandan girip önce 2, sonra 2 çıkıyorum ve üstte bir yuva daha hazırlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yine yaptığım ikili trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. 4 oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Bir önceki yaptığım ikili trabzanla aradan girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Yaptığımız ikili trabzanla yaptığımız yuvaya girip sık iğne ile kapattım. 5 tane oldu. Yani şu yaprağı tamamlamış olduk. 1, 2, 3, 4, 5 tane kenarına kiprik yaptık. Şimdi birazcık parmağıma ip alacağım. Buranın sık olması gerekiyor. Tığımızda ilmeğimiz duruyor kızlar. Tığımıza ipimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa tığıma ipimi aldım.
Tığımın üzerine 7 defa ipimi aldım. Şu başladığımız ilk yaptığımız ikili trabzandan kendi yuvasından giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2, 2, 2, 2 ve 2 olarak ikişer ikişer çekip tepe başlangıç noktamıza tekrar geldik. Bir zincir çektim. Şimdi tığımda ilmeğim var. Bu yaptığımız uzun trabzanın altından giriyorum. İlmek aldım. Tığımın üzerindeki ilmeğin içerisinden geçirip kapattım. Bu bir oldu. Tığımda ilmeğim var. Girdim alttan ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. 2 oldu. Yine tığımda ilmeğim var. Girdim alttan ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. 3 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane kiprikle birinci gözümüzü yaptık kızlar. Birinci motifimizi tamamladık. Şimdi yeşil yuvamdan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum ve bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bakın. Toplam 2 tane 3 tane sık iğne yapmış olduk. Bir zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Tığıma ipimi aldım. Hemen yanındaki dibindeki ilk yuvadan girip ilmeğimi alıyorum. 2 2 olarak çıktım. Minik bir yuva yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzanın aradan gireceğim, inşallah görmüyor gözüm. Girdim aradan, kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Bir önceki yaptığım ikili trabzanın aradan girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yine bir önceki yaptığım ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Bir önceki aradan girdim. İki seferde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim.
Yaptığım ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir önceki ikili trabzanın aradan giriyorum. İki seferde çıkıp bir üstte yine minik yuva yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yaptığımız ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. 4 oldu. Son kez bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Yine bir önceki aradan girdim. İki seferde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yaptığım ikili trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Diğer tarafa da 5 tane kiprikle tamamlamış olduk. Şimdi bir zincir çektim. Yine tığımda ilmeğim duruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kere tığıma ipimi aldım. Aynı yuvanın, bunun da aynı yuvanın içerisinden girdim. <coughs> Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2, 2, 2, 2 ve son ikisini bir aldım, kapattım. Uzun bir trabzan yaptık. Bir zincir çektim. Yine yapmış olduğum trabzanın aradan girdim, kapattım, 1 oldu. Girdim, kapattım, 2 oldu. 3, tekrar buraya da 15 tane bu şekilde sık iğne yapacağız. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane de diğer tarafa yaptık. Sık iğnemizi tamamladık ve hemen aynı yuvanın içerisine girip sık iğne ile kapatıyorum. İkinci gözümüzü de bu şekilde tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane zincir çektim. Şu aradan giriyorum. Aradan bakın iki motifimizin, iki gözümüzün aradan girdim, kapattım. Modelimizi kurmak için birinci zeminimiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya giriyorum ve ikinci yuvamızı da tamamladık. Bir zincir çekip ipimizi burada kesiyoruz kızlar.
Modelimizi tamamladık hanımlar. Şimdi hemen beyazımızı alacağız. Tepeye 20 zincirle yaptığımız yuvaya hemen minik bir kipriklerinde yapıp modelimizi tamamlamış olacağız. Hemen beyazımı alıyorum ben. Tığımı ipimi sabitledim. Şimdi şu birinci 20 zincirle yaptığım yuvadan girdim. İkisini bir kapattım sık iğne ile. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı ipimi iki kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 ilmek yaptık. 2 tane oldu. Tığıma yine ipimi iki kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. Tekrar tığımı ipimi iki kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktı. 4 oldu. Toplam 4 tane ilmek aldık. Hepsini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Kapattım. Tepe noktadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Tepeye yine küçük bir kiprik yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı noktadan bir kez daha giriyorum. Kapattım. Bu da minik ikinci kipriğimiz oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım ana yuvama inip sık iğne ile kapatıyorum. Tepeye minik kipriğimizi oluşturmuş olduk. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpimizi koparmıyoruz. Sıradaki hemen yanındaki ikinci yuvaya girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 ilmeğim oldu. Tığımı ipimi iki kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. Tığımı ipimi iki kere aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 4 oldu. Hepsini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tepede kapattığım uç kısımdan girip sık iğne ile kapatıyorum. Kiprik yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı noktadan tekrar giriyorum. Girdim. Kapattım. 2 tane kiprik yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım ana yuvaya giriyorum. Turuncu yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane de zincir çekip burada da ipimizi kesiyoruz. Evet kızlar, modelimizi tamamladık. Hafif bir elimle de düzeltme <coughs> Özür dilerim. Düzeltmeye çalıştım. Şöyle ekranımı bir netleştirebilirsem. Evet. Modelimiz bu şekilde kızlar. Güzel bir ütüyle de gerçekten kendini gösterecek bir model oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlatabilmişimdir. Dediğim gibi güzel bir iğne oyasını elimden geldiğince sizler için tığ oyasına döndürmeye çalıştım. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Şöyle net bir ekran görüntüsü sağlamaya çalışıyorum sizlere. Şöyle tutarsam daha güzel olur. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlatabilmişimdir. Modelimi denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.